Ziraat Mühendisi Tarım Danışmanı ailesinden herkese selamun aleyküm. Ben Ziraat Mühendisi Mustafa Can. Değerli dostlar, bugün sizlere domateslerimizi canlandıran ve daha erken çimlenebilmesini sağlayan bir karışımla karşınızdayız. Bugün uygulayacağımız karışım, karşımızda gördüğünüz ürün pirinç unu. Hemen bunu sizlere uygulamaya geçelim. Geçmeden önce sizlere bunun faydasından bahsedelim. Şu şekilde arkadaşlar uyguladığımız ürün sade pirinç unu. 1 litre suyun içerisine bir tatlı kaşığı pirinç ununu katıp karıştırıyoruz iyice. Şu şekilde. Değerli üyeler, bitkileriniz bu şekilde büyüdüğü zaman şu şekilde gösterelim hemen. Hem videoyu çekelim. Hani kotilodon yapraklarından sonra ilk yapraklarını çıkarmaya başladığı zaman bitkilerinizi ne kadar kökten iyi beslerseniz bitkileriniz daha erken çiçeğe yatacaktır ve açtığı çiçeklerin hepsini meyveye dönüştürecektir. Onun için sizler de bitkilerinizi diktiğiniz zaman ve bitkileriniz bu şekilde geliştiği zaman kesinlikle bizim gibi organik içerikli ürünlerle bitkilerinize ek takviye verebilirsiniz. Her bitkinize ortalama 300 ile 500 milim kadar uygulama yapabilirsiniz. Şu şekilde değerli üyelerimiz. Bakın gördüğünüz üzere. Şimdi bunu uyguladı. Daha öncesinde bir çiftçim bana önermişti ve çiftçimin önerisini dinleyerek ben bitkilerimi uyguladım. Faydasını da gördüm ve şimdi tekrardan diğer bitkilerimi uygulayıp ve videosunu çekiyorum. Sizler de kendi bitkilerinize uyguladığınız organik karışımları ve içerikleri gönderi altına yorum yapabilirsiniz ve bizlerle paylaşabilirsiniz. Bizler de sizler aracılığıyla bu uygulamaları değerli takipçilerimize paylaşacağız. Bir sonraki bilgilendirici videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hayırlı bereketli sezonlar.